السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. Muharrem ayı içerisindeyiz. Ebu Abdullah Hüseyin Aleyhisselam'ın ve 72 yareninin şehadet günlerindeyiz. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan Fahri Kainat Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz kendisinden nakledilmiş olan bir hadis-i şerifte şöyle buyurdular. Tenezzefu bikulli mestata'tum. Mümkün olduğu derecede temiz olun. فَاِنَّ اللّٰهَ تَعَالَى بَنَى الْاِسْلَامَ عَلَى النَّزَافَةِ. Rabbul Alemin İslam dinini temizliğin üzerine bina etmiştir. وَلَنْ يَدْخُلِ الْجَنَّةَ اِلَّا كُلُّ نَزِيفٍ. Cennete de temiz insanlardan başka kimse girmeyecektir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz temizliğin ne kadar önemli olduğuna vurgu yapmaktadır. Buyuruyor ki mümkün mertebede temiz insanlar olun. Temiz olmak elbette ki iki çeşittir. Bir insanın zahiri temizliğidir, bir de batını temizliğidir. Her ikisinin de temiz olması lazım. İnsanların kalbi temiz olacak ki Rabbul Alemin'in de lütfu nazarı o kalbe olsun. Ve zahiren ki bu hadisteki kastedilen de zahiri temizliklerdir. Yani insanın bedeninin temiz olması, çevresinin temiz olması, evinin temiz olması vesaire. O meşhur hadisi de hepimiz elhamdülillah ezbere biliyoruz. En-nezafetu minel iman. Temizlik imandandır. O zaman gelin şu temizlik üzerinde bir kendimizi yoklayalım. Acaba bizim imanımız ne kadar? Ne yazık ki insanlarımız bu temizlik konusunda o kadar dikkatsizler ki tekrar tekrar söylememize rağmen insanlar yine de dikkat etmiyorlar.
Ben eminim ki bütün aileler, özellikle de ablalarımız evlerinde hatta çocuğun yere bir şey atmasına bile hemen müdahale ediyorlar ve de oğlum, kızım onu oradan al çöpe at, onu al mutfağa bırak diyorlar. Aynı işlem niye cami gibi bir yerde yapılmıyor? Umuma mahsus yerlerde bunlara niye riayet edilmiyor? Anneler, babalar, her şeydeki evladımıza yetişiyoruz ya, işte okulu böyle olsun, işte elbisesi böyle olsun, orası böyle olsun, burası böyle olsun. İnanın ki en fazla dikkat etmemiz gereken şey öncelikle temizliktir. Bir anne ve baba tabii ki öncelikle kendisi riayet edecek ve devamında da diyecek ki evladım, sen ki tuvalete gidiyorsun, tuvaleti kullanıyorsun, işte bu şekilde de temizliğini yapacaksın, suyu bu şekilde açacaksın, bu şekilde kapatacaksın. Gittiğin yeri temiz bırakacaksın, temiz bulduğun yeri temiz de bırakacaksın. Bunu anne baba öğretecek, ben değil. Elindeki su şişesini, beyler elinizdeki sigarayı, çöp kutusu var elhamdülillah, atmayın yere, ayıptır, doğru değildir. Hiç doğru değil. Bu ne yazık sadece bizim cemaatin sıkıntısı değil ha. Müslüman toplumun tamamının ortak sıkıntısıdır elhamdülillah. Hepimiz öyleyiz. Arabayla yolda giderken o kadar hoşumuza gidiyor ki elimizdeki su şişesini, çöpü pencereyi açıp, arabanın camını açıp rahatlıkla istediğimiz yere fırlatmak. O kadar hoşumuza gidiyor ki. Düşünün eğer ki birisi evinizde oturmuşsunuz, gelip pencereden sizin evinize bir torba poşet çöp atsa ne yaparsınız? Deliye dönersiniz değil mi? Allah'ın bahçesine niye atıyorsunuz bunu? Allah'ın tabiatını niye kirletiyorsunuz? Böyle bir şeye ne hakkınız var? Bunların hepsi Müslümanın öncelikle riayet etmesi gereken şey. İnsanın riayet etmesi gerekiyor. Öncelikle bir insanlık vazifesidir bu. İnsan evini temiz tutacak, kendisini temiz tutacak, gidip geldiği ortamı temiz tutacak, tabiatı temiz tutacak. Bunca haberlerde görüyoruz ne kadar balinadır, balıktır, odur budur atılan poşetler neticesinde ölmekteler. Atılan bu bütün poşetlerdir, şişelerdir, yıllarca ne toprakta ne denizde eriyip gitmemektedir. O şekilde kalıyor, zararlıdır. Kendimizi düşünelim, tabiatı düşünelim, etrafı düşünelim, insanları düşünelim.
Kirlettiğimiz yerlerde temizlik yapacak insanları düşünelim, kul hakkına girmeyelim. Azizler, ben çok ince bir noktayı size söylüyorum. Gerçekten çarşıda gidiyorsunuz ya, elinizdeki herhangi bir şeyi sokağa atmayın. O belediyenin çalıştırdığı işçi sizin için fazladan bir zerre iş görüyorsa o sizin suçunuzdur. Ve bu kul hakkıdır. Sizin göreviniz elinizdeki şeyleri çöp kutusuna atmaktır, yola değil. Bunlar bizim riayet etmemiz gereken şeyler. Allah için, insanlık için yapalım, öğretelim, yaptıralım. Hele biz Hüseyinliler, yani gelmişiz İmam Hüseyin Aleyhisselam'a gözyaşı döküyoruz, ağlıyoruz, ya Hüseyin, ya Hüseyin diyoruz. Ağa biz seninleyiz, Kerbela'da olsaydık seninle olurduk. Ama Allah diyor ki önce temizlik, önce ahlak, önce güzellik. İnanın ki bir insan gelsin gece gündüz bu camide namaz kılsın ama temiz bir insan olmasın, bunun ne değeri var? Ahlakı güzel olmasın, bunun ne değeri var? Onun için ahlak ve temizlik her zaman için riayet etmemiz gereken noktadır azizler.